Selamün aleyküm sevgili izleyicilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, balkonumuza. Kaan'cığım söz sende.
E şunu nasıl ibare, nasıl yolu vurdu?
Gözüm ışıktan açılmıyor.
Sözlerim.
Yasemin.
Selam ver önce izleyicilerimize.
Onun şu şey bu niye tutmamış diyor?
Annemin kanalına hoş geldiniz abilerim, ablalarım.
Dur bir bakacağım İbocan.
<clears throat> Biz daha yeni kalktık.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Kalktık.
Bizi soracak olursanız bizler de elhamdülillah iyiyiz. Kaan terlikler hep evde, ayaklarım yalın ayak kaldım. Bir tek şey getir de içeriden bana. Ha bunlar ben giyeyim, tamamdır. Şöyle canlar. Şöyle. Hinci ne yapıyorsun sen burada?
E?
Ne yapıyorsun sen burada?
Gel mi?
Allah Allah. Ama şimdi bu tuttuğu belli olmaz ki bunun.
Aha bunlar niye tuttu kişiyi açık ya? Bunlar niye açık açık değil diyorum ben de.
Şöyle İbocan yine çiçeklerini suluyor.
Ne?
Canlar, çünkü çiçeği çok sevdi bu. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, gördüğünüz gibi.
İbo, İbocan'ın çiçeklerini gösteriyorum. Şu sula, şey pörüşmüş ya, buna kafayı takmış habire suluyor burayı. Şu da şöyle kabaklarımız. Nasıl büyümüşler maşallah. Bu sene ben de dikeceğim bunlardan bahçeye. Rabiş bacım bir de bunları Fatoş götürecek. Ben de ayrı getireceğim. Bana bir tane olsa yeter geçti. Değil mi?
Anne işi turuncu mu ki? İşler şöyle tup turuncu oluyor, nasıl güzel oluyor.
Bilmiyorum ki Fatoş. Herhalde turuncu geçen yapmış o kendisi de bir güzel olmuş tatlı.
Vallahi.
Hı, çok süperdi. Çok güzel yapmışmış.
Şu onun şu tutmuş da bu niye tutmamış diyorum bu ya.
O da tutar, o da tutar.
Tutmamış bak.
Evet canlar.
Değil mi?
Şöyle oğlumla kızım da buradalar.
E? Olmuş da.
Hı hı.
Haram oradan bir daha getirme büyükten de.
Bana mı seslendiniz?
Şimdi yok kızım.
Ne? Yok. Niye tutmamış diyorum yani. Ne?
Şöyle ayakkabılarımızı da içeriye aldım. Niye içeriye alıyorum? Hayvanlar götürüyor. Dışarıda küçük enik var. Eski günlerdeki gibi ayakkabılarımız da burada. Soframız içeride mi Fatoş?
Evet anne içeride.
Burada. Ha şurada.
Yok.
Dur onları bir çekeyim. Oo, melemenimiz de olmak üzere. Şöyle Fatoş ellerinden melemen yaptı bize. Şurada da kahvaltımız. Kayısı reçeli de koyayım mı Fatoş?
Yok anne.
Yemez misiniz?
Kazımcan'a diyorum, Kazımcan diyorum, annem diyorum niye bu kadar çok yumurta çıkarmış diyor.
Niye?
Alışmıştık ya biz iki yumurta görmeye.
Ha, <laughs> ama biz de bol kırarız ya, bilmiyorum.
<laughs>
Onun için çıkar dedim öyle.
Bol yumurta mı seviyorsunuz anne?
Bol bol. Yo sizin için kızım.
Bizim için fark etmez.
Benim için de fark etmez. Ben bazen hiç şey etmem. Buna yumurta da kırmam böyle. Ekmeğe batırır batırır yerik. O da güzel oluyor da.
Kazımcan diyorum yumurta diyorum çok pahalı diyorum. Annem niye bu kadar yumurta çıkarmış?
Ama çok gidiyor Fatoş bize de. Bir koli alıyor bayağı on gün neye gidiyor.
İki.
Her zaman yemeği yok. Haşlamayı sevmiyorlar bunlar.
He.
Pişirmeyi de pek o kadar değil. Nadir. Babanın azığına çok koyuyordum yumurtayı. Adam altı yedi ay boyunca hep yumurta yedi yazık. Cücük çıkaracaktı.
Eh.
Vallahi her gün koydum. Ne edeceğim başka yemek götürmüyor. Bir gün haşlıyorum, he, bir gün yumurtayla piş, yumurta pişiriyorum.
Ne koyacağım başka anne?
Bir gün sucuklu yumurta, bir gün kıymalı yumurta, bir gün melemen.
Artan yemeklerden götürse hiçbir sorun olmayacak ama yemek götürmüyor.
Bir de orada ekşimez mi anne? Yazın ekşir.
İşte eşkiyor bir de şey ısıtmaya yer bulamıyor diyor. Hep adamlar kalabalık, hangi biri ısıtacak? Soğukta yese olmaz, sıcakta da eşkiyor.
Ee,
Onun için hiç yemek götürmedi hiç.
yazın götürse ekşir. Kışın götürse de donar.
He, her gün böyle dürüm işi götürdü. Akşam eve gelince de sulu yemeğini pişirdi canım, hiç durmadan hep yemek pişti de.
Kimi?
Eh.
Kimi?
Kaan da bu arada hasta, yine okula gitmedi bugün. Sabaha kadar kusacaktı. Nasıl öksürük tuttu bunu? Arkası gelmedi öksürüğünün.
Üç aydır öksürdüm ya. Bir de yattım bir de öksürüyorum.
Hastalık.
Haplarını yutuyor musun sen?
Gidiyorum kahvaltıdan sonra
He, kahvaltıdan sonra onu bir daha yut oğlum da. İnşallah geçer. Şöyle evimizdeki sohbette koyu.
Sarıdan geldi dedi. Babam dışarıdaydı. İyi oğlum Allah razı olsun da koşturdunuz o kadar dedi. Ne olacak sanki annem bilmem ne.
He.
Jandarmaymış oğlum diyor. Işık, orada ışık yanıp sönünce diyor o yüzden gelmiş o diyor. Kontrole gelmişler diyor.
O da uykudaymışmış. Ondan sonra kalkınca o da şaşırdı yazık.
Kim? Sarı mı?
Abim abim.
Ha.
Ama bilemem ki.
Korktular ya. Akşam şey atlattık.
Allah Allah.
Neydi onun adı? Macera atlattık. Gecenin saat ikisinde üçünde. Bizim köyümüzde hırsızlar varmış. Çoğu evler soyuluyormuş. Kimi diyeni jandarmalar araştırıyor. Akşam da abim oraya girecekler diye korktuk. Işıklarla girdiler iki üç kişi bir. Ondan sonra biz de pencereden hemen muhtarımızı aradık. O da jandarmayı arayacaktı. O gelen de maalesef jandarmaymış.
maalesef ki.
Yani maalesef derken değil. Hani biz biz onu hırsız sandık onları.
Alaaddin el feneriyle çıkıyorlar biliyor musun?
İçeriye aramaya girdiler.
Hala.
Hayatını aradılar güzelce el lambalarıyla. Biz de hırsız diye korktuk. Hani hemen jandarmaya haber verecek.
Hemen şey diyorlar. Geçen de öyle.
Önce muhtarımızı aradık.
Geçen de hemen geldi.
Yakınımız, evimizin çok yakınında muhtarımız.
Orada bayağı bir buçuk saatine lakladık dışarıda.
Abimin evine şittiler.
Akşam üşüdüm kaçtı.
O da gayrı jandarmaymış, her tarafı aradı.
Dedesi yine çok lakladık.
Kontrol ediyormuş evleri böyle. Çok iyi, Allah razı olsun jandarmalardan da.
Akşam.
Gecenin üçünde dolanıyorlardı.
He.
Ondan sonra gittiler. Biz de yattık uyuduk ondan sonra saat üçten sonra. Işık vuruyor şuradan da. Ekmekleri niye hep çıkardın ya bu?
Gitmez.
Akşam.
He. Ne oldu?
Anlatamadı çoğunun yüzünden.
Aynen.
Yok mu daha kaynamadım çayımız getir.
Çayımız demlendi de şu yumurtasını kırıyorum elemenimizin. Sininin üstüne koymuş her şeyi.
Akşam dedi kaldı. Kaç ekmek var şimdi?
İki kardeş ne oynuyorsunuz şimdi siz?
Lol.
Abi kardeş LOL oynuyorlarmış canlar.
Ben yirmi yedi kilo almışsın.
Bizi hiç duymuyorlar da görmüyorlar da. Şöyle Fatoş'um her tarafı temizledi. Ellerine ayaklarına sağlık, pırıl pırıl yaptı.
on beş nokta altı.
Evlerimi parkelerimi sildi. Ee, şunlarımı da pişiyor yakın.
Ne zaman pişecek yemek?
Şöyle kenarlarını falan güzel e, şeyle yaptı toplinle. Ben hiç böyle yapmıyordum. Ben güzelce yapıyordum ama benimki yine her zamanki gibi pırtıyordu kenarlarından.
Tamam.
Kim?
Baban mı? Hadi çık bakalım.
Ben bilmiyorum.
Daha öyle ünlüyor. Kaan Kaan değil.
Efendim?
Öyle efendim yerine böyle.
Ne gibi? Minder.
He?
He.
Bilmem ki davar.
Ne oldu, bulamadınız mı?
Davarı yüklediğimizde vardı.
Gelirken var mıydık ki?
Davar yüklediğinizde geldiğinde varsa burada olur o zaman. Minder. Tandır emzene bakaydınız.
Yok ana.
Evet canlar, motorumuzun üstüne koyduğumuz şey vardı, e, minder vardı. Onu düşürmüşler herhalde, onu arıyorlar.
Anne bak.
Bu arada şöyle etlerimizi takdim ettik, dağıttık.
Çekil hele.
Yapma annem dur. Ee, abimin dediği yerlere verdik etleri de. Etlerimiz yerine ulaştı. Şöyle mutfağımıza girelim. Mutfağımızda da yemek yapıyor. Döner yapıyor bugün. Fatoş malzemelerini de doğruyor.
Video mu çekiyorsun eline?
Hı hı. Şöyle etlerimizden de şunu e, Nevloplama ayırdık. Şunun içindekileri de Fatoş'a, Emine'ye ayırdık. Şöyle etlerimizde marullarımızı yıkadık, doğradı Fatoş.
Soğan burada mıydı?
Hey annem orada. Şöyle domatesimiz var. Şu da etimiz. Onu da güzelce siftidi Fatoş. Ellerine sağlık. Şöyle dönerimiz de pişmek üzere. Daha henüz suyunu çekmedi. Bozbaş gibi duruyor. Şöyle marulumuzu da doğradık. Şunlar da kemiklerimiz, hayvanlara koyalım diye aldık. Biberi doğramayalım Fatoş.
Tamam anne, yok doğramam.
Pek yiyen olmaz herhalde biberi.
Tamam.
Çayımızı nerede koyalım?
Çay koyalım anne. Çay ister şey var.
Ben koyayım annem dur. Ben koymayayım mı?
Ben koyarım. Ne var altında su var mı zaten? Önce demirciden var.
He, sıcak su var işte. İçeriden getirmeyelim. Burada var.
İçeriden de getiririm. Sobanın üstündeki sıcak mı ki?
Pek sıcak değil. Zobanın üstüne yakacak atmamışlar ya, duruyor öyle.
He.
Şunlar da yıkanacak olan bağırsaklarımız.
O zaman demirciden koyalım daha iyi.
Buranın suyu evinkinden sıcak Fatoş.
Tamam, koyuyoruz zaman.
Şunu da şuraya koyayım. Evimize doğru şöyle gidiyoruz tekrardan. Soğuk mutfağımız, donduk. Dışarıda sisli bir hava var. Kazımcanlar yemeğe yiyince yola çıkacaklar. Allah nasip kısmet ederse evlerine gidecekler inşallah.
O kadar büyük yırtmaç da değildi ayrıyeten. Sana büyük geldi de ondan öyle olduydu.
Nasıldı nasıldı?
Omuzdan ne şöyle
Büyük bir domuzlar.
Bari çarşının ortasında dedeni deniz fenerine yazmışlar. O zamanlar deniz feneri vardı sizin çocukluğunuz zamanında.
He.
Bir torba, iki torba şey getirmişler böyle iki poşet beyaz poşetlerini. Çocuklara ne çoraplı donlar, Cansu'ya Emine'ye önlükler mavi mavi. Buna da o yeşil elbise çıktı içinden. Nasıl seviniyor elbise var diye.
Ama herkese veriyorlar değil mi? Herkesin çocuğuna Kazım, arabalarına.
Kız dedeme gelmiş bana giydirdiler.
Dedene gelmedi o. Çocuk sayısını sormuş evde torunun torban var mı, o da anlatmış. Bir demiş büyük oğlan torun var, iki de kız çocuğu var demiş. Bizim ikimize hiçbir şey gelmedi, size üçünüze bir de dedene, ona da gömlek, kazak, şey, kumaş pantolonlar geldiydi.
Tamam da gavur malı hiç çocuk şişesine benziyor muydu o çocuk ceketine?
Ama nasıl nasıl oldu ya çocuk ceketi kan kadar.
Yo da o kadar talebenin içinde öğretmen seni biliyordun. <laughs>
Ne diyordu Kazım?
Nasıl çağırıyorlar?
Mehmet Yavşak çok dalga geçti benden. Gel la buraya askeri yeri.
Video çekiyor.
Çeksin orayı keser oradan bir şey olmaz. Böyle Aleyna Tilki gibi banlarla gösterirlerdi beni okulda. Yo da ceketi çıkarsam şu kadar matun ceketle kalafatlı duruyorum ama böyle yürüyüşüm diyor omuzları şöyle şöyle.
Kazım ama zaten kalavatlıydın. Ne alakası var? Kan gibiydin sen de.
Yok o zaman ne? Yok o kadar yoğurdum ki okula giderken.
Ana vallahi iyiydin la. Senin çocukluğundan belli böyleydin kilon şeyin. Hiç zayıf olmadın.
Pantolonun arkası şöyle durur de.
Yırtmacını şunu diktireydim.
Koca pantolon kız kemerine kuşanıyordu.
Kaan ayağını çekil oğlum. Şöyle yukarıya oturum.
Beni çekme.
Öğretmenler de diyormuş mu subay mı sanıyordu sen, ne diyorlarmışmış.
Askeri elbisesi buluyorlar. Okul uymaz buluyorlar.
He, yeşili de. Nasıl zümrüt müydü?
Koyu yeşil askeri yeşili bir de esas.
He canım zümrüt yeşiliydi işte. Koyu bir yeşiliydi böyle altlı üstlü.
He.
Ya yokluk zamanı oğlum. O zamanlar yoktu ki esas. Elbise almaya da durumumuz yoktu demek ki. O zaman da ortaokulda takım elbise vardı illa. Ortaokul muydu ilkokul muydu senin orada? Ortaokuludu.
Ortaokuldu.
Şimdi bak takım elbise ne yok çocuklara forma bir kazak bir pantol tamam.
Top oynayacaktı yırtıyorduk yine takım elbiseyle.
O zaman kravat vardı, gömlek, ondan sonra ceket, pantolon öyleydi.
Neyse zorunluydu o zaman.
Niye o zaman dükkanımız kahvemiz yok muydu?
Yoktu o zaman.
Allah Allah.
Hı.
Yok muydu?
Yoktu, yoktu. Yoktu. O zaman reçberlik yapıyordun, çütçülük yapıyordun. Paramız da yoktu. Oradan da deniz fenerinden de gelince dünyalar bizim olduydu o kadar kıyafete.
He.
Nasıl çok sevindiydik.
Yo hani on sene şey yaptık, bakkalcılık.
Cansu gibi etekler vardı. Birbirini çıkarıp giyiyorlar birbirini.
Bir sene iki sene kahve yaptık, çalıştırdık.
Çocuklar olmayınca ne olsun?
O zaman öyle deniz gibiydi misal.
O zamanlar doldu canım.
Vallahi.
O zaman boldu he.
O zaman dükkanın malzemesini şuraya getirip koyduydum ya eski katlıklarımına.
Ama şimdi de hiçbir şeyin tadı yok ki anne.
He, o da sağa sola yirmi
Tadı yok şimdi de her şey oluyor tadı olmuyor. Şimdi de değişik
He
İşte
kendimizi.
yetişemem ki.
şimdi çünkü
işte Fatoş. O zaman da yokluk bir başkaydı var ya, çok tatlıydı her
Sakızını, deterjanını kaç sene kullandım.
çünkü insanlar şimdi çok şükürsüz olduk anne hepimiz.
şey.
Yasemin o zaman dükkanını bozduksa sen kullandıydın o zaman o kadar malzemeyi.
Aynen birine doyulmuyor hincim. He, kullandım da ne var da doğru düzgün.
Kapattık da. Ne mi vardı?
He, deterjanları sağ solu kullandım canım da öyle yinecek pek bir şey yoktu dükkanın içinde.
Falım sakızlarını yediye
Niye Yasemin
Aman
bölünüyordu ağzında.
falımız vardı, çayımız vardı değil mi Kazım?
Kazım, falım sakızları hep çöpe döktük ya, şey suya görmedim mi?
Yo çiğniyorduk yine de yediye bölünüyordu ağzında.
Çürü, çürümüşmüş. Kasasıyla döktüydüm özün suyuna. O zaman suyumuz akıyordu.
Gofretler, pastalar öyle şeylerimiz vardı yine de.
Yediye bölünüyor.
Dükkanı kapatmış şuraya getirdi, dükkanı şuraya getirdi babam.
Vallahi.
Eski katlıklarımına ne ararsan içeride.
He, ne ararsan vardı içeride.
He.
Oh nasıl güzel.
Girip çıkıp yiyorduk kapının önünde.
He, kapısı da kilitlenmiyordu. Ben kilitledim gibi kilitliyordum, bırakıyordum.
Yalnız pancar kabar ettiğimiz zamanlar çok az oldu.
Kapı geri açılıyordu.
O zaman bulamadık.
He o zaman.
O zaman hiçbir şey bulamadık ki.
Yetişemedik ki.
Çoluğa çocuğa ne, ne kıyafet bulduk, ne giydirmeye.
Vallahi. Yasemin tarlaya veriyor. Ya aldığımız tarlaya veriyor.
Tamam veriyorsun da gelirin yoktu. Sürekli bir gelirimiz yoktu.
Kazım yirmi dönüm nohut ekiyor. on dönüm bak hiçbir şeyimiz yok. Motorumuz da yok. on dönüm mercimek ekiyor.
Borçlanıyor, malzeme ekiyor.
otuz dönüm arpa ekiyor. on iki dönüm pancarımız var. Ee, ondan sonra altı dönüm patatesimiz.
Traktör.
He.
altı dönüm patatesimiz var. Ondan sonra dört dönüm de fasulyemiz var.
Traktör, traktör olan bu kadar ekmez ki baba.
Traktörümüz yok. Yok yok. İnan oğlum işte.
Motorumuz yoktu o zamanlar. Da böyle çok ekerdi Kazım deden rahmetlik.
Abdullah'ın işten vardı. Ondan ortak yok. Kalbine. Onu traktörünü alıyorum kullanıyorum da. Yani şu malzemeye bak hele. Buna nasıl yetişeceğim? Hep para oğlum.
Yetişemem ki. Yetişemem. O kadar tarla yok.
İşte elinde yani tarlalara veriyordu.
He.
Ondan sonra da kaharsa
Kazandığımız tarlaya veriyor. Kazandığımız tarlaya veriyor. Misal gidiyor iki gün çalışıyor, üç gün çalışıyor.
öyle. Sallama Kaan beni.
Bir lağım çuvalı kazdık mı o zaman parasından üç yüz beş yüz alıyor ama iyi para.
Ben çekiyorum şu an.
Vallahi veriyor.
Tarlaya gidiyor hep.
Ay ben çekmiyorum.
Yatmıyor da yani. Tarladan geliyor, işe gidiyor.
Baban gibi çekiyorum sadece. Onlar çay keyfi yapıyor.
Ha, ikisini çek.
Çayın yanında eskileri yad ediyorlar.
Ondan sonra nasıl yetişeceğim?
Yetişemem çiftçilik.
He.
Zahmetli iş bir de.
Azıcık Kazımcan'a güldük değil mi?
Aynen nasıl güldük de ona da. Elbiseyle, yeşil elbiseyle.
Yırtmacık aklıma geliyordu diye.
Yırtmacı o kadar ta sırtına mı geliyordu, abartıyorsun Esra Kazım.
Engilli mi ceket önümden düşüyordu da kız.
Daha neler.
Vallahi.
Bir tane de pazardan aldıydım sana biliyor musun? Parlak bir şeydi, elbiseydi böyle. Lacivertti herhalde. Siyah mıydı ki?
Tamam işte onu yırttım ya ben maç yaparken okulda.
He, spor yaparken her tarafını dalamış gelmiş. Bir görsen hiçbir yer kalmamış elbisenin. Ne ceket ne pantol. Bir de yeni aldım, nasıl acıdım.
Aha niye?
Dikiyorum girişi diyor. Kumaş iyi değilmiş.
Maç yaparken
Ana.
İnneyi dişi
yırttıydım ben onu.
Hmm.
ittikçe dikiş makinemiz yoktu o zaman. Elimle dikiyorum olmuyor. İnneyi taktığım yer böyle sokulup gidiyor. Sonra el, elbisesiz kaldıydı.
Düş, düştüydüm ama dizim, dizimin üstüne düştüydüm ona.
Sen hiç iyi giymezdin ki her şeyi Kazım. Dizlerin delinirdi. Ayakkabılar bir hafta on gün gitmezdi. Uçlar öyle kakıverirdi ayakkabılarını. Spor ayakkabı alırdım.
Yok ben içmeyeceğim baba.
Bir daha açar.
Gider.
Çok çabuk eskidirdi. Spor oynardı, top oynardı oralarda.
Küçüklükten hevesini almış yani eskitmekten.
Hı.
Şimdi öyle şey kullanmıyor. Çok temiz kullanıyor.
Yok işte şimdi uzun kullanırım ben. O zaman dayanmazdı hiç. Hiç dayanmazdı. Ayakkabılar falan.
Çocukluk ama ya küçüklük.
Bir de sürekli maç yapardık biz. Sürekli.
İşte maç yaptığınızdan bak Kaan o kadar çabuk eskitmiyor ayakkabıları.
Şey de aynı Yasemin.
Bu
Kaan ayakkabı
Ben maç yapmam ki.
maç yapmaz ama.
Ben maç sevmem.
Kaan'a da dayanmaz.
Kaan abisi kadar değil. Kazım iki hafta gitmezdi acar ayakkabı.
Ben maç oynamam ki. Ben maç sevmem.
Alırdım ya pazarda çürük olurdu ya çabuk eskidirdi.
He.
Mağazadan şeyden alınmazdı eskiden.
Kaan da aynı.
Pazarın onlar da belki de çürüyor yata yata.
Belki de onların malzemeleri kötü.
Aynen alırdım bir.
Senin belki üç hafta eskimez mi Kaan?
Üç hafta değil canım.
Eskimez canım Kaan'ınki.
Ne kadar gider ya?
İki ay üç ay gidiyor.
O kadar değil.
Kaan'ınki.
Bu top oynamıyor ki.
Ben top oynamayı sevmem ki.
Hı hı.